Merhaba arkadaşlar. 11. sınıf MEB kitabı sayfa 147'deki parabolle alakalı soru çözümlerine başlayacağız. Buradaki alıştırmaları yaptıktan sonra ölçme değerlendirme sorularına geçeceğiz. Peki birinci sorumuzla başlayalım. Bir fonksiyonun alabileceği en küçük değeri sormuş bize burada. Şimdi bu tarz sorularda fonksiyon dikkat ederseniz 3x kare ile başlamış. Yani kolları yukarıya bakıyor. Kolları yukarıya bakıyorsa en küçük değer tepe noktasının ordinatında karşımıza çıkacaktır. Bunun için R'yi bulmamız gerekiyor ilk önce. Tepe noktasının R'si eksi b bölü 2a'dan eksi 5 bölü 2 çarpı 3'ten 5 bölü 6 geliyor. K'yı bulmak istiyorum ben. Aradım çünkü cevap bu olacak. K'yı bulmak için buradaki 5 bölü 6'yı x yerine yazıyoruz. 3 çarpı 5 bölü 6'nın karesi eksi 5 çarpı 5 bölü 6 artı 2. İşlemi yaparsak 3 çarpı 25 bölü 36 eksi burası 25 bölü 6 bir de artı 2 var. Burada paydaları eşitleyelim. Paydaların hepsini 36'da eşitleyebiliriz. Bunun paydasında 1 var. Burayı 36 ile genişletelim. Burayı da 6 ile genişletelim. Karşımıza şöyle bir şey çıkacak. 36 paydasında 3 çarpı 25'ten birinci kısım 75. Ortadaki kısım 25 çarpı 6'dan eksi 150. Son kısımda 72 çıkacak. Buradaki işlemi yaparsam eksi 3 bölü 36 bulacağım. Sadeleştirdiğim zaman da eksi 1 bölü 12 bizim fonksiyonumuzun alacağı en küçük değer olacak. Bu fonksiyonun en küçük değerini bulurken bunu yapacağız. Tersini de sorabilirdi. Parabolün denklemi eksi 3x kare ile başlasaydı bu sefer en büyük değerini soracaktı. Karşımıza onunla ilgili bir soru çıkarsa konuşacağız. Peki bir alttaki soruya geçersek 0,3 ve eksi 1,4 ve 2,19 noktalarından geçen parabol denklemini bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar bir parabolün denklemi en genel şartlarda nasıldı onu bir konuşalım burada. Şimdi ikinci soru için parabol şöyle bir şey: y eşittir ax kare artı bx artı c. Şimdi 0'a 3'ten geçiyormuş. Ne demek? X yerine 0 yazacağım. Sonuç 3 gelecek. O zaman 3 eşittir. X yerine 0 yazarsam bu ikisi gidiyor. C kalıyor. Demek ki benim bu parabolde C dediğim değer 3'müş. O zaman parabol denklemi birazcık düzenlendi. Y eşittir. Ne oldu? Ax kare artı bx artı 3 geldi. Peki şimdi ne yapacağız? Eksi 1'e 4'ten geçiyormuş. Yani y'ye 4 yazacağız. X'e eksi 1 yazacağım. A eksi b artı 3 bulacağım. 3'ü diğer tarafa atarsam a eksi b'nin 1 geldiğini yakalayacağım buradan.
Benzer işlemi 2'ye 19 için yapacağım. Yani y yerine 19 yazacağım. X yerine 2 yazacağım. 4a artı 2b artı 3. 3'ü diğer tarafa atarsam 4a artı 2b'yi 16 bulacağım. Burayı 2 ile sadeleştiriyorum. 2a artı b'yi 8 buldum. Bir de elimde bu var benim. Ben bu iki denklemi arkadaşlar, kırmızı ve mavi olan denklemleri alt alta yazarsam buradan a'yı b'yi bulacağım. Çünkü benden parabol denklemini istiyor. Ben a ve b'yi bulmalıyım. Topluyorum. B'ler gidiyor. 3 tane a. 1 artı 8'den 9. Her tarafı 3'e bölersem a'yı 3 bulacağım. Mesela a yerine burada 3 yazarsam 3 eksi b sonuç 1 geleceği için b'nin de 2 geleceğini bulacağım. Ben a'yı 3, b'yi 2, c'yi de 3 bulmuştum. Ben bir parabol denklemi arıyorum. O zaman y eşittir ax kare yani 3x kare artı bx yani 2x artı c yani artı 3 şeklinde denklemimizi yazıp bırakmamız gerekiyor arkadaşlar. Peki. <clears throat> Aşağıdaki soruya geçtiğimiz zaman buradaki parabollerin denklemlerinin bizden ne olduğunu istiyorlar. Bunların her birisini yazmaya çalışalım. Hepsini tek tek burada görmeye çalışalım arkadaşlar. Parabol denklemleri nasıl yazılıyordu? Şimdi ilk önce yeşil kalemle yeşil parabolü yazacağım. Yeşil parabolün tepe noktası bakın eksi 1'e 0. O zaman ben yeşil parabol için y eşittir a çarpı x artı 1'in karesi diyeceğim. X eksenine teğet olduğu için. Bu parabol dikkat ederseniz şuradaki noktadan geçiyor. Yani bu nokta 0'a 1. Yani x'e 0 yazınca sonuç 1 gelecek. Yani 1 eşittir a çarpı 0 artı 1'den 1'in karesi dersem a'nın 1 geldiğini göreceğim. O zaman buradaki denklemi düzenlersem y eşittir x artı 1'in karesi gelecek. Peki hangisi x artı 1'in karesi? Tx. O zaman bizim yeşil parabolümüz burası arkadaşlar. Peki siyah olana bakalım. Sanırım şurası 1'e 3'ten geçiyor. Tepe noktası belli yine. Tepe noktası belli olduğu için şöyle yazıyorduk. A çarpı x eksi 1'in karesi artı 3. Tepe noktası 1'e 3 olduğu için x eksi 1 yani x eksi r'nin karesi artı k. Bir de a katsayımız var. Peki bu parabol kaça kaçtan geçiyor? Şurada bir nokta var. Bu noktayı yazarsak arkadaşlar 2'ye 4. Yani y 4 gelecek ki x'e 2 yazalım. 2'den 1 çıktı. 1'in karesinden 1 geldi. Yani artı 3 dersek buradan a'nın da 1 geldiğini söyleyebilirim. A yerine 1 yazarsam bu parabolüm x eksi 1'in karesi artı 3 gelecek. Yani siyah olan parabolüm de fx'miş. Peki.
Şimdi turuncu olana bir gelelim. Şurası. Bu da 3'e 1'den geçiyor. Aynı zamanda bir de 2'ye 0'dan geçiyor. Peki bunu yazalım. Yine tepe noktasını biliyorum. 3'e 1 olduğu için ne yapacağım? A çarpı x eksi 3'ün karesi artı 1 diyeceğim. 2'ye 0'dan geçtiği için y'ye 0 yazınca x'e de 2 yazınca 2'den 3 çıktı. Eksi 1'in karesi yani 1 oldu. Artı 1. İşlemi yaparsam a'yı eksi 1 bulacağım. A yerine eksi 1 yazarsam y eşittir eksi x eksi 3'ün karesi artı 1 gelecek. Evet. Hx de bu oluyor. Ve son kalan polinomumuz da aslında gx polinomu. Onu da şöyle maviyle gösterelim. Hemen onun da denklemini yazalım. Bakın bu adam bir de aynı zamanda şuradaki noktadan geçiyor. Mavi noktadan. 0'a eksi 4. Peki bu parabolün denklemi nasıl yazılacak? Şurayı temizleyelim. Onu da buraya yazalım. Y eşittir a çarpı x artı 1'in karesi eksi 3 tepe noktasını bildiğim için. Y'ye eksi 4 yazınca x'e 0 yazmam gerekiyormuş. Bu durumda a eksi 3 olur işlemin sonucunda. Buradan a'nın eksi 1 geldiğini, a yerine eksi 1 yazarsam da denklemin bu şekilde çıktığını görebilirim. Burada dikkat ederseniz mavi ile işaretlediğimiz gx fonksiyonunun aynısı. Peki dördüncü soruya geçelim. Şimdi dördüncü soruda bir parabolle bir doğrunun birbirine teğet olduğundan bahsetmiş. Arkadaşlar bir parabolle bir doğru birbirleriyle teğetse burada ortak çözüm yapılıp delta'nın 0 olması beklenir. Yani nedir ortak çözüm? Parabol denklemini doğru denklemine eşitlerim. Bunları diğer tarafa atarım. Eşittir 0 bulurum. Şimdi bu bulduğum denklemin deltasının 0 gelmesi gerekiyor teğet dediği için. Ne yapıyorum delta? B kare yani 6'nın karesi eksi 4 çarpı A dediğim sayı x'in x karenin katsayısı, C dediğim sayı da 14 eksi k. 0 çıkmasını bekleyeceğim. Burası 36 eksi 4'ü içeriye dağıtalım. 4 kere 14 56 artı 4k eşittir 0. Buradan 4k eşittir 20. İşlem yaparsak k'nın 5 geldiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu sorumuz için doğru cevap 5 olacak. Peki 5. soruya geldiğimiz zaman bir parabolün bir doğruyla iki noktada kesiştiğini görüyoruz. Bu iki noktanın arasındaki mesafeyi soruyor. Şimdi yine bir parabolle bir doğrunun birbirlerine göre durumundan bahsedilirse bunların denklemleri birbirleriyle eşitlenir ilk önce. Ben bu eksi x kare artı 4x artı 5'i sağ tarafa atayım. Yani şöyle bir şey olayım. X kare eksi 2x Eksi 8 eşittir 0 bulayım. Yani bu denklemi buraya gönderdim. Çarpanlarını ayıralım. X'e x, 4'e 2 ve eksi bu artı olmak üzere. Buradan ne bulacağım? X eksi 4 çarpı x artı 2 eşittir 0 gelecek. Yani x ya 4'tür ya da eksi 2'dir. Şimdi ben kimi buldum? Bakın bir parabol var. Bir de doğru var. Bunlar kesişiyorlar. Bu kesiştikleri noktaların apsislerini buldum. Birisi eksi 2, birisi 4. Peki bu apsisler hem doğrunun hem parabolün üzerinde olduğu için sağlayacak. Hem doğruyu hem parabolü. Parabolde yerine yazarsam, x yerine eksi 2 yazarsam y'sinin eksi 7 geldiğini, x yerine 4 yazarsam y'sinin 5 geldiğini görüyorum. Bu noktalardan birine A, birine B dediğimiz zaman bize bu ikisinin arasındaki şu mesafeyi sorduğu için de yapmam gereken işlem analitik geometride gördük. İki nokta arasındaki uzaklığı uygulamak. A ile B arasındaki uzaklığı bulurken x'ler farkının karesini alıyorum. Eksi 2'den 4'ü çıkardım. Bir de y'ler farkının karesini alıyorum. Eksi 7'den 5'i çıkardım. Burası 36, burası 144 yapıyor. Yani kök içerisi 180 geliyor. Bu da dışarıya 6 kök 5 diye çıkıyor. Aradığımız doğru seçenek sanırım 6 kök 5 olacak bu soru için. Peki. Şimdi diğer sorularımıza bir bakalım. Şöyle geçtiğimiz zaman evet. 6. sorumuzdayız. Şimdi bu tarz soruları parabolde daha çok göreceğiz. Bu tarz sorular şekil üzerinde sorular geldiği zaman parabolde arkadaşlar bu parabolün üzerinde bulunan noktadan yola çıkmaya çalışacağız. Yani bizim için burada baz alacağımız nokta B noktası aslında. Peki verilenleri bir yazalım. Ben AE'ye pardon AO'ya P dersem AB'ye 2P dedim. Bu durumda B noktasının bileşenleri apsisi P, ordinatı 2B. Peki bu B noktası bu parabolün üzerinde olduğu için yani Y'ye 2P yazınca X'e de P yazınca bu denklem sağlanmalı. Buradaki P'nin biriyle buradaki P giderse P kaç geldi? 2 bölü 3 geldi. Ben P'yi buldum. Bakın buradaki dikdörtgenin alanını istiyor bizden. Dikdörtgenin alanına dikkat ederseniz şöyle bir dikdörtgen var bizim elimizde. O ile A arası P. Yani 2 bölü 3. Burası 2P. Yani 4 bölü 3. 2 katı. Biz bu bölgenin alanını bulacağız. O zaman ne yapıyorum? 2 bölü 3 ile 4 bölü 3'ü çarpıyorum. İkisini çarparsam 8 bölü 9 aradığımız doğru alan olacak arkadaşlar. Peki bir diğer soruya geçtiğimiz zaman parabolün tepe noktası doğrusu üzerinde ise m'nin pozitif değeri kaçtır? Şimdi bakın tepe noktasının r'sini bir bulalım. Eksi B bölü 2a. Şuradaki parabol denkleminden işlemi yaparsam R'yi m buldum. R yerine yani x yerine m yazarsam k'yı bulacağım. Yani k nedir? M kare eksi 2m kare artı m artı 1. Yani işlemi yaparsam eksi m kare artı m artı 1. Bu da k. Şimdi bakın tepe noktası ne çıktı bu parabolün? Tepe noktası R'si m, K'sı da eksi m kare artı m artı 1 çıktı. Bu. Peki ben şimdi ne yapacağım bu parabolde? Bu tepe noktası bu doğrunun üzerindeymiş. Demek ki bu nokta bu doğrunun üzerindeyse doğrunun denklemini sağlamalı. Yani doğru denkleminde y yerine eksi m kare artı m artı 1, x yerine de m yazınca denklem sağlanacak. Bunu buradaki bulduğum x ve y değerlerini burada yerlerine yazdım. Buradaki denklemi diğer tarafa atarsam m kare eksi m eksi 6 0 bulacağım. Yani bu m m 3 2 eksi artı dersem burası m eksi 3 m artı 2 eşittir 0. Yani ben m'i bir 3 bulacağım. Bir de eksi 2 bulacağım. M'nin pozitif değerini sorduğu için artı 3 bizim burada aradığımız doğru cevap. Peki son sorumuza geldiğimiz zaman ki burada bir şekilde soru görüyoruz. Su kemerleri geçmiş yıllarda suyu bir bölgeden başka bir bölgeye aktarmak için yapılmış su yollarıdır. Yukarıdaki görselde görüldüğü gibi su kemerleri genelde parabol şeklinde inşa edilmiştir. Bir su kemerinin tepe noktasının yerden yüksekliği 12 metre, ayaklarının iç kısımları arasındaki mesafe 8 metredir. Buna göre yukarıdaki gibi modellenen parabolün denklemini simetri ekseni y olacak şekilde. Bakın şimdi simetri ekseni y olacak şekilde dediği için ne yapıyorum? Ben bir koordinat sistemi çiziyorum. Mesela şu şekilde çizdim. Simetri ekseni y ekseni. Şurası tepe noktası. Yerden yüksekliği 12 metre dediği için tepe noktasını aslında söylüyor bana. Yani 0'a 12 tepe noktası var. Y ekseni x ekseni. Burası tepe noktası 0,12. İç kısımlar arasındaki mesafe 8 metredir. Yani bahsettiği yer sanırım şurası. Ayaklarının iç kısımlar arasındaki mesafe dediği yer de burası. Yani burası simetri ekseni ise 8 metre olacaksa eksi 4 artı 4 olacak. Parabolün denklemini simetri ekseni y olacak şekilde yazınız. Yazalım. Şimdi tepe noktasını da biliyorum. Geçtiği yerleri de biliyorum. Yani hangisinden faydalanmak istersem tepe noktasından faydalanalım. Y eşittir a çarpı x eksi 0'ın karesi artı 12. Yani y eşittir a çarpı x kare artı 12. Mesela bu parabol 4'e 0'dan geçiyor. Yani x'e 4 yazınca sonuç 0 gelecek. 0 eşittir a çarpı 16 artı 12. Eksi 12 eşittir 16a.
Her tarafı 16'ya bölersek ve sadeleştirirsek eksi 3 bölü 4 a bulacağız. Son olarak ben bu a'yı buldum. Denklemi yazmak istiyorum. O zaman ne yapacağım? Denklem kalıbım burasıydı bakın. O zaman bu bulduğum a değerini buradaki denklemde yerine yazacağım. Bu durumda bu su kemerinin denklemi y eşittir eksi 3 bölü 4 x kare artı 12 çıkacak. Evet, çözümümüz bu şekilde olacaktı arkadaşlar. Takipte kalmaya lütfen devam edin. En kısa zamanda ölçme değerlendirme sorularında çözümlerini yükleyeceğim. Görüşmek üzere.